Close your eyes.
Araba güzel tutuyor ya. Bu arada hazır daha videoya yeni başlamışken arkadaşlar kanala abone olarak destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Ee, bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Şöyle artık kanal elli bine doğru e, yürüsün istiyorum. O yüzden hazır aklınızdayken sizin için küçük ama benim için önemli. iki saniyenizi almaz bir abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir de artık arkadaşlar canlı yayınlara da başlıyorum. Ee, Twitch'i Twitch'i ayarladım. Aşağıya da linki bırakacağım. Ee, akşamları canlı yayın yapacağız. Sadece arabalardan konuşmayacağız. Makara muhabbet yapacağız. Çünkü e, ben böyle sohbet muhabbet etmeyi de seviyorum. En azından hep araba araba içimiz dışımız araba olmasın. Biraz da Twitch'te muhabbet etmiş oluruz. Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün ikinci elde insanların yine merak ettiği, alsak mı almasak mı diye düşündükleri B segmenti bir arabayla beraberiz. O da ne? Opel Corsa iki bin on yedi yani Corsa E. Corsa E ile beraberiz. Biliyorsunuz ben daha önce kanalda Corsa F var. Yani bunun bir sonraki kasası var. En güncel olan kasası kanalda var. Eski kasayı, yani bir eski kasayı da incelememiz bence güzel olacak. Bu arabada iki bin on yedi model bir nokta dört atmosferik doksan beygir e, otomatik iki bin on yedi model bir Corsa. Dışarıdan baktığımız zaman yani aslında Corsa'nın tatlı bir tasarımı var. Boyutlar anlamında da baktığımızda B segmenti bir araba olduğu zaten boyutlarından da belli oluyor. Şöyle ön tarafına baktığımızda alt taraflarda herhangi bir sis farı yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şurada kaput birazcık böyle geriye konumlandırılmış. Bunu yaya güvenliği için yapıyorlar arkadaşlar genellikle. Böyle arabanın burnu sanki bir böyle yere yakın gibi duruyor. Arkadaşlar frenlerimiz arkalarda kampana var. Önlerimiz disk. Kapı kolları gördüğünüz gibi siyah. Aslında böyle gövde rengi falan olsaymış bilmiyorum daha güzel olabilirmiş. Ya da kapı kolları siyah ya, ayna kapaklarını falan da siyah yaparsan arabada daha güzel bir kontrast oluşturabilir. Şöyle arkasına doğru geçelim. Arka tasarımı ben çok sevmiyorum. Ee, sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Siz seviyor musunuz? Böyle Angry Bird'e benzeyen bir tasarım dili kullanmışlar. Şöyle bir bagajına bakalım. Tertemiz bir bagajımız var arkadaşlar. Arabanın bu arada daha kilometresi otuz bin kilometre civarında. iki bin on yedi model ama e, kilometre anlamında oldukça düşük bir kilometre, kilometremiz var. Yani bagajı iki yüz seksen litre. Aslında B segmentine göre de biraz küçük gibi geldi arkadaşlar bana bagaj. Yani biraz daha fazla olabilirdi. En azından bir üç yüz yirmi litre falan olsaydı daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Yükleme eşiği falan anlamında öyle çok derin değil. Hani bazıları biliyorsunuz mezar gibi oluyor böyle içine bir şeyler yüklemek istediğinizde. Bunun bagajını yüklemesi vesaire kolay. Sadece biraz daha büyük olsaydı daha iyi olabilirdi. Arka diz mesafesine bir bakalım arkadaşlar. Koltuk benim ayarımdayken.
Binelim. Yani evet, biraz dar hissediyorum arkadaşlar şu anda. Ben de birazcık aslında geride kullanıyorum ama yani benim boyumda bir seksen iki boyunda birisi bu arabayı kullanırken arkaya da bir seksen iki boyunda birisi oturduğunda e, pek konforlu, pek rahat olmuyor. Onu söyleyeyim. Yani dizlerim buraya değiyor. Ondan sonra sırtımda, sırtlık anlamında da pek rahat değilim. Şöyle bacaklarımın arasına almam gerekiyor ki anca bu şekilde rahat edebiliyorum. Şimdi ben arabanın böyle kalitesinden, normalde bu sınıfta B segmenti arabalarda kaliteden çok fazla bahsetmek istemiyorum. E, çünkü zaten çok fazla bir kalite beklentim olmuyor benim B segmentinde. Ama şunu söyleyebilirim. Mesela arkalarda çevirmeli camlarımız var. Ben her ne olursa olsun arabanın segmenti ya da işte paketi ne olursa olsun, en bazı bile olsa en azından arka tarafta da otomatik cam olmasını istiyorum. Bence bunu her kullanıcı hak ediyor. Şimdi arkadaşlar yavaştan sürüşe doğru çıkalım. Sürüşte birlikte bakacağız. Yolda görüşürüz. Arkadaşlar kapı bana biraz ağır geldi. Yani beklediğimden daha ağır. Hani kupe arabalarda kapı birazcık ağır olur ya, öyle bir hissiyat var. Yani ön kapının kapanıp açılması güzel ama arka kapı böyle biraz zayıf hissettiriyor. Ön kapı ile arka kapı arasında hissiyat anlamında bir fark var yani, onu aldım. Opel Corsa'nın en baz olan modeliyle beraberiz. O yüzden mesela direksiyonda şu anda sol tarafta tuşlar yok. Ben bunlara birazcık takılıyorum. Böyle arabanın direksiyonunda tuş olması benim hoşuma gidiyor. Ee, arka camların çevirmeli olması da zaten en baz paket olduğu için e, o şekilde. Sol tarafta üç tane su şişesi var. E, bu kapı içleri bazen özellikle B segmentte küçük olabiliyor. Ama mesela bunda üç tane su şişesi rahat sığmış. Herhangi bir kol dayamamız yok arkadaşlar. Ön tarafta da vitesin önünde iki tane bardaklığımız var.
Bardaklık var ama sığmaz gibi ya.
Ya oraya ne bardağı sığar biliyor musun?
Şuraya.
Starbucks'ın böyle küçük bardakları oluyor ya. Onlardan sığar buraya. Ama işte bu vitesin önünde olduğu zaman çok ergonomik olmuyor.
Telefonumu bazen buraya koyuyorum. Telefonum böyle kalınca vitesi engelliyor P'ye geçmesini.
Hı hı.
O derece küçük şu an.
Hı, evet. Evet. Ben bu arabayı arkadaşlar çok önceden bir defa kullanmıştım. Ee, bizim araba servisteydi o zaman. Ee, geçici olarak bana işte Corsa vermişlerdi. Corsa E bu kasadan. Bak mesela burası şu anda konforunu deneyimlememiz için güzel bir ortam. Konfor anlamında araba orta sertlikte gibi geliyor bana ama tabii onu şimdi yolda biraz daha iyi anlarız. Arkadan bir araba geliyor. Şöyle çıkalım gazlı bir şekilde. Evet, yola bağlandık. Arkadaşlar bu araba iki bin on yedi model. Dediğim gibi bir dört benzinli, doksan beygir torkunu. Ben bu torku hep unutuyorum. Torkunu ekrana yazarım. Emre sen biliyor musun torkunu?
Vallahi bilmiyorum. Hiç bakmadım.
Emre sadece biniyor arkadaşlar. <laughs> Başka bir şeyle ilgilenmiyor.
Ben direksiyon şoförüyüm.
Şimdi şuradan şunu R'ye alalım. Şu aynayı şöyle birazcık kendime doğru alayım. Ha. E, torkunu ekrana yazarım arkadaşlar. Ama motorumuz bir dört atmosferik, doksan beygir. Şanzımanımızda altı ileri tam otomatik. Yani altı ileri tork konvertörlü bir şanzımanımız var. Bayon geliyor. Bize yol verir mi? Bayon'a teşekkürlerimizi iletiyoruz. Yol verdiği için. Şimdi mesela şurada sert bir atlatma var. Burası genelde zıplatır. Şöyle bir tık hızlı geçiyorum. Fena geçmedi. Bir daha geçelim. Buraya bir de şimdi bak biraz çapraz giriyoruz.
Aslında bak süspansiyonlarda şöyle bir şey var bu arabada. Konudan konuya atlıyorum ama sonra toplayacağım. Yani araba ne çok sert ne çok yumuşak, böyle kararında bir süspansiyonu varmış gibi geldi bana. Ama tabii bunu virajlarda biraz anlarız. Ufak tefek virajlara gireriz arkadaşlar. Şimdi ben boş orman yollarına doğru gidiyorum. Şu sinyal mesela verdim ya, şu sinyal kolunun çıkarttığı ses dank etti ya. <laughs> Opel'de etmemesi lazım bence bak.
Sinyal kolunun ağırlığı iyi. Çünkü mesela e, Egea'da kullandım. Egea'nınki çok hafifti. Ufak bir sinyalde, sola sinyalde hemen selektör atıyordu.
Ağırlık anlamında değil de o kolun verdiği bir hissiyat var ya.
Çok sert.
Sanki böyle şey gibi. Nasıl söyleyeyim sana? Hani elinde kal, böyle kırılacakmış gibi bak bir böyle bir çatırtılık var ya. Opel'de öyle olmaması lazım. Çünkü Opel benim aklımda hep böyle bir tık daha kaliteli bir arabaymış gibi kalıyor. Yol sesi biraz alıyorum. Ee, bu sınıfta zaten hep yol sesi olur. Buranın asfaltı da bu arada biraz böyle e, ses yapan bir asfalt. elli altmışla giderken içeriye biraz ses alıyor. Beklediğimden sanki bir tık daha fazla alıyor gibi geldi bana. Arabanın kilometresi bu arada çok düşük. otuz bir bin kilometrede. Yani iki bin on yedi model bir araba ve otuz bir bin kilometrede. Bizim Leon iki bin on altı model yüz beş bine geldi. Bu araba ondan bir yaş küçük, otuz bin kilometrede neredeyse hiç kullanılmamış bu araba. Arkadaşlar Opel'de, Opel'in her arabasında var bu arada. Mesela Astra J'de de bu vardı. Astra K'da da bir tık var. Ondan sonra Corsa F'te de, Corsa F'te sanki o kadar yoktu. Ama mesela Corsa E'de şunu alıyorum yani özet olarak sürüşten bir tık kopuk hissediyorum kendim ben bu arabayı kullanırken. Çünkü şu ön göğüs çok uzun, tamam mı? Bak bu araba küçük bir araba normalde dışarıdan baktığın zaman. Ama göğüs çok uzun. Bu bir ferahlık hissiyatı katıyor arabaya. Eyvallah. Mesela şu anda B segmenti küçük bir araba kullanıyorum ama kullanırken sanki o kadar da küçük bir araba kullanıyormuşum gibi değil. Hani biraz böyle bir geniş, ferah bir araba kullanıyormuşum gibi. Şurası falan böyle işte camın uzaklığı. Mesela cama dokun desem şu anda dokunamam yani. Öne doğru eğilsem şu camın ön tarafına dokunamam. Uzun. Ferahlık anlamında okey. Güzel bir hissiyat yaratıyor ama sürüşten koparıyor beni. Yani küçücük arabanın nerede bittiğini bile bilemiyorum. Normalde benim bu arabayı böyle top gibi çevirmem lazım her yere.
Bunun
O, o hissiyat gelmiyor bana bunu kullanırken.
en zorlandığım kısım e, park ederken öne hesaplamak gerekiyor ya.
Hı hı.
E, sıkıntı çıkarıyor işte. Göremiyorsun kaputu.
Değil mi?
Bir bak.
Sende de öyle. Kaputu göremiyorsun. Bir de abi silecekleri zor görüyorum ya. <laughs> O kadar uzakta yani benden. Ya bu tasarım Opel'de, Astra J'de de vardı. Mesela şu A sütunları kalın kalın. O da böyle ön tarafa doğru gidiyor tabii ister istemez. Uzak olduğu için. Sol tarafı da bayağı perdeliyor. Yani arkadaşlar ben görüş hakimiyetini e, Corsa E'de Yani çok sevmedim. Bu arabanın bir de mesela bir üç C D T I'leri falan, bir üç C D T I var. O mesela direkt e, Fiat'la ortak motor diye biliyorum ben. Yani Fiat ortaklığı e, bu arabalarda var diye biliyorum. Hatta mesela bak şurada bir tane City modu var. Bu bunu ben genelde Fiat'ta görürdüm. Onun haricinde motor böyle sakin kullanırken benzinli olmasından da kaynaklı tabii. İçeriye böyle çok fazla bir ses vermiyor. Ee, ama yüke bindiği zaman bu durum ne kadar değişir bilemiyorum. Yüke de bindiririz birazdan. Performansına vesaire her şeyini arkadaşlar müsait yollara geçince bahsedeceğiz. Diyerek orman yoluna doğru şöyle sinyalimizi verelim. Şu Hyundai'ye de bir müsaade edelim. O sırada Suzuki gitmiş olur. Şimdi arkadaşlar bir dört doksan beygir küçük bir yokuş testi yapmış oluyoruz şu anda. Şu an mesela bence şanzımanın bir vites küçültmesi lazımdı. Küçültmemeyi tercih etti. Vardır bir bildiği diyoruz. Ama topladı. Şöyle bir yarım gaza doğru getiriyorum arabayı. Ya şu an pek yemiyor. Dik bir yerden çıkıyoruz ama üç bin dört bin arası güzel toplamaya başladı. Dip gaz yapmadım. Güzel döndü yani. Beklediğimden daha iyi döndü mesela oraya. Genelde kafadan kayar orada arabalar. Öyle çok bir kaymadı. Şimdi bu arabanın teknik verileri yani sıfır yüzü on üç nokta dokuz saniye. altı ileri bir şanzıman var. Bunu ben neyle direkt karşılaştırabilirim? Hyundai i yirmi geliyor aklıma. O da bir dört atmosferik. Onda da tork konvertörlü bir şanzıman var. Ama mesela onunki dört ileri. Bu araba altı ileri olduğu için ondan aslında daha avantajlı gözüküyor. Ama kağıt üstünde teknik veri olarak baktığınızda Hyundai i yirminin sıfır yüz bundan daha iyi. Şimdi bu bana enteresan geliyor. Nasıl daha iyi? Bu araba bin yüz kilo. bin yüz kilo B segmentinden normal bir ağırlık bence. Yani çok ağır bir araba değil. altı ileri on üç nokta dokuz. i yirmiden aslında biraz daha iyi olması lazım ama şimdi düz bir yer bulursam bir sıfır yüz yaparız. Gerçi olmazsa telefondan falan da bir ölçmeye çalışırız ya. Bana on üç nokta dokuzdan daha iyi bir sıfır yüz yapar gibi geliyor. Gaz pedalının altında kickdown tuşu var bu arada. Motor sesini evet alıyor biraz. <laughs> Dip gaz yaptığınızda.
Kaputta yalıtım yok.
Ama yine o kadar da çok değil ya. İşte ben bu sınıfta çoğu şeyi e, hoş görebiliyorum ya. Sadece Opel olduğu zaman sanki böyle Opel bana daha kaliteli bir araba olması lazımmış gibi hissettiriyor. Ya motor bu arada yani hızını aldıkça gidiyor ama o böyle hem atmosferik hem de hacimin bir dört olmasından kaynaklanıyor. Pek o bir ataklık yok yani arabada. Atak hissetmiyorum. Mesela bak sollamaya çıkacağım şimdi. Karşısı müsait.
Ya kadranda falan hızlanıyor ama içeride bağırdığı kadar gitmiyor araba. Ya i yirmi sanki bir tık daha iyi gidiyormuş gibi gerçekten. dört ileri olmasına rağmen. Niye öyle ben anlamadım.
yirmiler güzel yeniler.
Ye- yenilerinin bir dörtleri fena değil.
Eskilerine
Buralar bizim meşhur virajlar. Çok zorlamayacağım arabayı. Ya çok zorlamayacağım ama araba güzel tutuyor ya.
tutuşu güzel.
Hakikaten güzel tutuyor ha. Allah Allah. Ben bunun bu kadar iyi yol tutacağını tahmin etmiyordum. Punto'dan dolayı sadece hani şaseleri aynı diye biliyorum. O yüzden belki, çünkü Punto'yu biliyorum iyi tutuyor. O yüzden hani e, güzel tutar mı acaba diye düşünüyordum. Gerçekten güzel tutuyor. Beklediğimden çok daha kararlı virajlarda. Arabanın virajları iyiymiş arkadaşlar. Lastik ne var üstünde?
Ee, yazlık lastik var da markasını tam olarak bilmiyorum.
Hemen sana oğlum ödev veriyorum. <laughs> Tamam mı? Bu arabanın torkunu, <laughs> bu arabanın kilosunu, <laughs> bu arabanın lastiklerini <laughs> hepsine çalışıyorsun, tamam mı? Kullandığın arabayı bileceksin. Kullandığın arabanın üstünde <laughs> hangi lastik var bunları bileceksin. Aslında hata bende. Test sürüşü videosu çekiyorum, lastiklere bakmamışım. Ama ben sana güvendim. <laughs> Dediğim gibi arabanın sürüş dinamikleri beklentimden iyi çıktı. Öyle bir izlenim vermiyor ama sürdüğünüzde yol tutuşu anlamında beklediğimden daha iyi çıktı. Direksiyonun hissiyatı da fena değil bu arada. Yani oturaklı hissettiriyor direksiyon. Hızlandıkça sertleşiyor. Yani direksiyonun yumuşaklığı, sertliği iyi. City modu mesela bu hızda çalışıyor mu?
Yani çalışmaz muhtemelen. altmıştan sonra çalışmıyor diye biliyorum.
Arabanın süspansiyonları orta karar. Ne sert diyebilirim ne yumuşak diyebilirim. Ee, o yüzden aslında araba virajlarda güzel ilerliyor. Ama mesela şöyle ani hareketler <laughs> yaptığımda da hafiften bir dalgalanması var. Ama yani araba böyle helva gibi dalgalanmıyor arkadaşlar. Hani hallaç pamuğu gibi bir oraya bir oraya yatmıyor da bir tarafa yatıyor. Yattığı yerde kalıyor ondan sonra. Hani ondan sonra daha da gitmiyor. Mesela bak şimdi. Bak sol tarafa kafasının üstüne bindi. Ve o bindiği yerde dönmeye devam etti. Ya süspansiyon dengesini beğendim. Bu arabanın en beğendiğim şey süspansiyon dengesi ve virajlardaki kararlılığı oldu. Motor bir tık daha hevesli olabilirdi. Burası da serbest. Karşıdan gelen giden yok zaten, görüyoruz şu anda. Mesela yetmişle girelim.
Güzel güzel maşallah. Hakikaten güzel. Araba güzel dönüyor. Donanım olarak e, nelerimiz var şu anda? Yani herhangi bir
E, multimedyası var işte Bluetooth, Bluetooth.
Bluetooth falan var değil mi?
Aynen.
Standart.
Allah'tan onlar var.
Onun haricinde çok da bir city modu var. Onun yokuş kalkış falan var mı mesela bunda?
Otoma, otomatik yokuş kalkış yok.
Hmm. O da.
Ama yokuş kalkış e, olmasına da gerek yok. Normal yokuş kalkış varmış gibi kalkıyor.
Ha, frenden kaldırdığında da kaymıyor yani geriye.
Aynen.
Bak mesela bu arabayı genelde e, hani kadınlar falan da çok tercih ediyorlar. Onların ilk dikkat ettiği şeylerden bir tanesi yokuş kalkış var mı yok mu diye soruyorlar araba alırken. E, bu çok güzel bir şey. Tork konvertörlü şanzımanlarda genelde bu olur. Ayağını frenden kaldırdığında zaten hemen araba gitmek ister. E, yokuşta geri kaymaması o açıdan güzel. Şurada bir yokuş yukarı, çok da yokuş değil gerçi. Bir sıfır yüz yapalım arkadaşlar. Merak ettim ya. Arkamız serbest. Durdum. Dip gaz yaptım. seksen, doksan, yüz. Yani hafif yokuş yukarı yaptık. on dört saniye çıkmamıştır diye düşünüyorum ya. Hani bir patlatma yok arabada. bir dört atmosferik motor patlatmaması lazım zaten ama yine de böyle lineer bir hızlanması var yani bence arabanın. <laughs> Ama bunu söylüyorum diye araba iyi gidiyormuş gibi algılanmasın, beklediğimden bir tık daha zayıf hissettiriyor. Öyle bir şey var. Bakacağız kaç saniye olduğuna. Yani Corsa'da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, araba viraj anlamında güzel ama hakimiyet anlamında kötü. O yüzden bana böyle farklı, beni çelişkilerde bıraktı bu araba. İlk defa bir arabayı kullanırken biraz çelişkide kalıyorum. Yani arabanın ben sürüş dinamiklerine iyi demek istiyorum ama şu görüş hakimiyeti falan beni sürüşten koparıyor. Onun haricinde mesela başka ne sürüşten beni koparıyor? Vitesin üstünde şu artı eksi tuşu var ya. Bu gerçekten benim hiç sevmediğim bir şey. Yani bu bayağı kötü ya.
Ben de çok sevmiyorum. Ben e, genelde Volkswagen'lerde sola şey, sağa vuruluyor galiba. Bildiğim kadarıyla.
Yok bu, bu sana resmen abi benimle oynama diye yapmışlar yani. Abi bana dokunma. Beni elleme diye yapmışlar ama yine de elleyeceğim. <laughs> Dur bakayım bunu manuele nasıl alıyoruz? Bir geri alıyoruz.
Aynen. Bir geri alıyorsun.
Değil mi? Bir geri aldım.
Şey D'ye alırken de de şöyle bir sıkıntı var. Bazen N'ye takabiliyorsun yanlışlıkla.
Ha öyle mi? Diyelim ki gazlayacaksın. Bu araba gazlama arabası değil de şu seni gaza getirir mi bak? Pıt.
Yok yani.
<laughs> Pıt. Bak nasıl kararsız kaldı, gördün mü?
Ya bunlar sürüşten koparan şeyler arkadaşlar. Bu kadar sürüşten koparan şey olmasına rağmen arabanın virajlardaki o e, kararlılığı işte beni böyle bir arada bırakma durumu e, oradan geliyor. Ya B segmentinde ortalama bir araba gibi geldi bana Corsa E. Bir yandan da içim bir taraftan bu araba bir Opel. Ondan sonra bu araba daha fazlasını verebilirdi hissiyatıyla beraber anlatıyorum. O içimde ufak bir burukluk bıraktı. Bak burada da abisi Astra J'ye geliyor. Ama çoğu şeyi arabanın kabul edilebilir. Bak sol tarafı şu anda görmüyorum. Baksana yani gerçekten güzel tutuyor ya.
Tutuşu bayağı iyi.
Her şeyiyle biraz biraz ortaya böyle biraz biraz atmışlar. Ama genel itibariyle virajlardaki dinamikliğiyle ön plana çıkıyor. Yani çok fazla performansı yok. Yalıtım anlamında vesaire ya da işte diğer konfor özellikleri anlamında çok bir şeyler size vaat etmiyor. Ama genel itibariyle elinden geleni yaptığını alttan alttan ben hissedebiliyorum. Ee, o yüzden B sınıfında tercih edilebilir bir araba gibi gözüküyor. İçinizde kullananlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Ee, yakıt ne durumda bunda?
Şey yok, e, yakıt tüketimi yazmıyor. Şu.
Ha şu.
Aha, tuşla.
Abi bu da hiç ergonomik değil.
Yani yazmıyor. Biz aradık, bu taradık, yok. iki yüz otuz iki bir tane.
Ha bu bütün lastikleri gösteriyor mu böyle?
Evet.
Aa bak bu güzel bir özellik mesela. Bu araba on litre yakıyordur. Bence. dokuz on litre falan yakıyordur.
Bayağı yakıyor, canımızı yanıyor.
Yani <laughs> bir dört atmosferikler yakıyor yani. dokuz on litre yakarlar. Arkadaşlar Corsa E'den böyleydi. Özet geçecek olursak her şeyden biraz biraz elinden geldiğince yapmaya çalışıyor. Ee, konfor desen biraz veriyor. Ondan sonra yalıtım desen biraz veriyor. Performans desen eh işte biraz veriyor. Sadece bütün bunların içerisinde ön plana çıkan noktası virajlardaki dirayeti oldu. Corsa E'den böyleydi. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.